Evet çocuklar, şimdi Mete yeni bir parkura geldi. Yeni bir spor okuluna geldi. Buradan tırmanacak arkadaşlar. Mete geliyor bakın şimdi. Az sonra Mete'ye gelecek sıra arkadaşlar. Oradan tırmanıyor. Sizce bunu yapabilecek mi? Arkadaşlar çok yüksek bir yer. Kocaman bir parkur var burada. Evet. Şimdi Mete gelecek arkadaşlar. Acaba yapabilecek mi? Bakın bakın orada. Evet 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 geliyor. Sizce hocasıyla beraber yuvarlanacak mı arkadaşlar? Bakalım bakalım. Wow, girdi arkadaşlar. Bakın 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 Mete'ye bakın. Evet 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 evet. Hadi Mete, hadi Mete. Evet, süpersin Mete. Arkadaşlar dev parkurdan, Survivor'dan geçti Mete. Bak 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 Mete'ye bak. Aa, evet. Aferin. Arkadaşlar şimdi bitti. Şimdi hocalarıyla beraber Survivor yapacaklar arkadaşlar. Bizi takip edip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.